Konuşacağız. Transferlerle ilgili sorulan sorular var ama diğer tarafta Beşiktaş'ta da bir teknik direktör beklentisi, arayışı devam ediyor. Sercan, sözü sana bırakmadan önce sosyal medyada bir anket yapmıştık yayına girmeden önce. A Spor resmi hesabı üzerinden. Şıklar arasında sizce Beşiktaş'ın teknik direktörü kim olmalıdır diye izleyicilere sorduk. Şimdilik ekranlara yansıyan ki 22.45'e kadar da devam edecek bu oylamaya hala daha katkı verebilirsiniz. Şu an için %44 Şenol Güneş, %27 Rıza Çalımbay, Pinheiro %18, %11'de Okan Buruk gözüküyor.
Ben bir soru sormak istiyorum araya girip.
Hı.
Sercan kime oy kullandı?
Aha, güzel soru. Güzel soru. Kullanmadım. Yalan atıyorum şu an.
Bir şey diyeceğim. Bu masada kullanan var mı peki oy?
Ben kullandım.
Kullandı.
Ben kullandım.
Emre kullandı.
Ben gerçekten kullanmadım.
Ben de kullandım bu arada.
Ya
Sercan beni manipüle etmeye çalıştı ama ben kendi içimden geçen adaya kullandım.
Ben kullanmadım.
Beşiktaş'ın hayrına olacak ismi.
ben kullanmadım yani tabii ki. <laughs> Sanki şu an ankette birinci sırada
Sercan, sen kimi manipüle etmeye çalıştın? Bu arada az önce ağzından böyle bir cümle çıktı.
Evet.
ben söylemedim öyle bir şey. Esprisini Emre söyledi.
Sen mi söyledin?
Yok, espri yaptım.
<laughs> Tamam o zaman.
Esprisi. Sanki burada bu arada ankette %18'de Bruno Pinheiro az çıkmış. Birinci sırada hoca var, Şenol Hoca var.
Az çıkmış derken o zaman senin Portekizli Hoca ile ilgili bir duyumun var.
Evet. Şu an Bruno Pinheiro ile Beşiktaş Kulübü yetkilileri sürekli telefon halinde bugün gün içerisinde. Beşiktaş Futbol AŞ Genel Müdürü ve şu an transferlerden aynı zamanda teknik direktör operasyonundan sorumlu Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'nin verdiği yetkiyle Ceyhun Kazancı Bruno
Bu arada Okan Bruno'yu %1 arttı. Şenol Güneş'in %1 düştü.
%12'ye geldi.
Evet.
Pinheiro ile anlaşma sağladı Beşiktaş.
Peki şimdi Sercan, araya gireceğim ama Beşiktaş 2.
Bence girme. Çok enteresan bir şey dedi.
Başkanı Adnan Dalgakıran'ın bir tweet'i var.
Evet.
Onu da hazırladı arkadaşlarımız. Onu da ekranlara getirelim. Onun üzerinden sözü sana bırakmak daha faydalı olacak. Sen çünkü Beşiktaşlı yöneticilerle de irtibat halindesin. Şimdi Bruno Pinheiro kimdir diye bir bilgi var, paylaşılıyor. Üzerinde de Adnan Dalgakıran'ın bir alıntısı var. Bu tweet'i alıntılayarak paylaşmış. Beni tanıdığın Adnan bu kadar basit mi bakar? Ekonomiye de böyle mi bakıyorsun? Analizlerini de mi böyle mi yapıyorsun? Çok üzücü demiş Baki Atılal ismine alıntılayarak.
Taraftar diyor ki aşağıda görüyorlar zaten şu an. Bu hocayı öven yöneticiler Futbol AŞ'de ne yapmışlar? Transferlerde ne başarıları var? Kimi almışlar? Dalga mı geçiyorlar? Nerede yöneticilik yaptıklarından haberlerim yok diyor. Baki isimli Beşiktaşlı taraftar. Beşiktaş Kulübü ikinci başkanı da diyor ki, hatta Baki Bey de bana sormuş. Orada beni etiketlemiş.
Her masada var mısın?
<laughs> Yok ya, taraftar da bana sormuş, sonradan gördüm ben. Adnan Dalgakıran da Bruno Pinheiro'yu Eleştiren taraftara bir öyle bir cevap vermiş. Aslında şimdiye kadar söylememiştik ama bu tweetten sonra rahatlıkla söyleyebiliriz. Beşiktaş Kulübü 2. Başkanı'nın Sayın Adnan Dalgakıran'ın Bruno Pinheiro'ya sıcak baktığını çok rahatlıkla anlayabiliyoruz.
Ben hatta sen az önce anlaşıldı dedin. Ben onu teyit gibi gördüm.
Tabii. Bruno Pinheiro ile anlaşıldı. Pinheiro'dan Estoril Kulübü ile sözleşmesini feshetmesi, o işlemleri başlatılması istendi. Ancak ya Beşiktaş'ta bazen o kadar temkinli konuşmak zorundayız ki. Bu demek değil ki bak anlaşıldı dedim. Doğru mu?
Evet.
Hı hı.
Pinheiro'dan Estoril'le sözleşmesini feshetmeleri istendi.
Haber bekleniyor.
Oradan haber gelsin istendi. Ama halen diyemiyoruz ki kırmızıyı veremiyoruz Beşiktaş'a. Mesela Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü Pinheiro diyemiyoruz. Nedeni Beşiktaş Kulübü Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi henüz tamam Pinheiro oldu demek değil. Hazırda bekletiliyor.
Ama Sercan, bir yönetici böyle bir topa giriyorsa, ikinci başkan böyle bir topa giriyorsa bu bence kırmızı tek başına.
İkinci başkan.
Senin verdiğin haberden bağımsız.
Pinheiro'yu savunan ve istediğini belli eden bir durum. Aslında çok
Hoca bu arada Ziya Doğan'a çok benziyor. Bir an kafamı kaldırdım, Ziya Doğan'ı gördüm zannettim. Fiziksel olarak çok benziyor.
çok karizma bir hoca bence. Fiziği çok karizmatik bir hoca.
Daha gelmeden.
Gerçi daha gelmedi. <laughs> Yok, karizmatik bir hoca. Ha bu arada oraya geleceğim de tam durumu anlatayım. Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi okey vermesi durumunda Futbol AŞ Genel Müdürü Ceyhun Kazancı Portekiz'den İstanbul'a getirecek.
Hı hı.
Yarın da saat 11'de bir uçak var. Yarına çok yetişeceğini düşünmüyorum. Ertesi güne kalacaktır. Lizbon'a yakın bir kent Estoril. Bir sabah uçağıyla gelecek gibi duruyor ama halen Sayın Başkan bir cevap vermedi. Sayın Başkan neyi bekliyor olabilir? Yönetim kurulu toplantısında 6 saat 7 saat yağmurun altındaydık biz. Sonra çıkanlarla konuştuk. Orada olanlarla konuştuk. İlhan Palut konuşulmuş, Rıza Hoca konuşulmuş, çok kıymetli. Stanislav Çerçesov konuşulmuş.
Çerçesov.
Okan Hoca konuşulmuş, Şenol Hoca konuşulmuş, Bilic konuşulmuş. Bilic'i sonra teyit ettirdim, yok. Ve Pinheiro konuşulmuş. Konuşulan hocaları saydım. Büyük bir çoğunluk. Bunu şimdi Adnan Bey göründüğü için onun ismi söyleniyor, söyleyebiliriz.
Ankette Rıza Çalımbay da yer alıyor bu arada.
Tabii Rıza Hoca da var. Yönetimde büyük bir bölüm yabancı bir teknik direktör getirelim diyor. Pinheiro olsun diyor. Büyük bir bölüm. Ufak bir bölüm Okan Buruk diyor. Ufaktan biraz bir büyük bölüm Rıza Hoca diyor.
Şenol Hoca'yı kafasında düşünen de Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi var.
Başkan oyu kaç sayılır?
Beşiktaş'ta paranın büyük çoğunluğunu, hatta neredeyse hepsini Ahmet Nur Çebi veriyor. Sayın Başkan ne derse o olur. Şenol Hoca tarafıyla da konuştum ben.
O zaman senin verdiğin bu bilgi anketle şu an doğru orantılı ilerliyor. Yani ankete de oy verenler şu anda bizi takip eden ya da sosyal medyada gören Beşiktaşlı taraftarlar ya da diğer takımları destekleyen taraftarların da kullandığı oylar.
Tabii tabii. Tabii.
Hemen hemen aynı örtüşüyor şu anda.
Şenol Hoca tarafıyla konuştum. Zaten İstanbul'a geleceğini A-Spor'da biz duyurmuştuk. Şenol Hoca Beşiktaş'tan bir teklif alması durumunda teklifi çok fazla düşünmeden, hoca yanlış anlamasın ne olur. Beşiktaş'ı istediğini söylediğim için yani. Çok fazla düşünmeden Beşiktaş'ı kabul edecektir Şenol Güneş. Bu da ayrı bir durum. Okan Hoca ile konuştum. Okan Hoca ile izin almadım hocadan, müsaade almadım konuştuğumu söyleyeyim diye. Söylemeden, içeriği söylemeden sadece Beşiktaş'ta çalışmak istiyor. O kadarını söyleyeyim. Bir de tabii Önder Hoca var şu an devam eden. Onunla ilgili karar dün Ceyhun Kazancı açıklama yaparken manşet şöyle verdik biz. Beşiktaş Kulübü Önder Karaveli ile devam etme kararı aldı. Ancak bu durum 24 saat sonra değişebilir.
Hı hı.
Önder Hoca çok kıymetli bir hoca. Beşiktaş'la ten uyumu çok uydu.
Bir şey değil mi? Önder Hoca daha çok Portekizli'ye benziyor bu arada.
Evet evet.
Pinheiro'dan. Şöyle yani isimleri yazma. Hangisi Pinheiro, hangisi Önder Hoca?
Yalnız Şenol Hoca daha karizmaymış. Evet.
Şimdi gelen mesajların çoğunda da Beşiktaşlı taraftarlar böyle bir durumda, tabloda yerli bir hocanın takımın başına gelmesi, takımı bilen, takımın içini bilen bir hocayla devam edilmesinin daha iyi bir karar olabileceği yönünde de çok fazla mesaj geliyor.
Beşiktaş yönetimi ne diyor biliyor musun abi?
Hı hı. O sende.
Neredeyse 15, 16, kaç? 14-15 tane var. 12-13 tane yöneticiliğe konuştuğum, yetkililerin en yetkili kimse onlarla konuştuk, herkesle konuştuk. Beşiktaş eğer profil şu, biz futbolda devrim yapmak istiyoruz. Biz artık her zaman konuşulan isimlere yönelmek istemiyoruz. Bak bu benim şahsi görüşüm değil. Şu an konuşulan durumu içeride anlatıyorum. Bilime önem veren, futbolda sadece saha içiyle ilgilenen, altyapıya önem veren, genç oyuncuları oynatan, az parayla çok iş yapan teknik direktör arıyoruz biz diyor. Şimdi bu teknik direktör arayışı genç diyor. 40, tabii herkes arıyor böyle bir 45 yaşında bir tanımlamaya Pinheiro uyuyor.
Bunu herkes arıyor.
Ama şimdi ben diyemiyorum ki Pinheiro Beşiktaş'ın hocası olacak. Çünkü Ahmet Nur Çebi var orada. Camia lideri olarak kararı o verecek. Ama son cümlem şu olsun en azından hoca ile ilgili.
Hı hı.
Ya Şenol Hoca olacak ya da Pinheiro olacak. Bugün bu dakika itibariyle Ahmet Nur Çebi yönetici arkadaşlarını ve profesyonelleri dinlerse Pinheiro olur. Kendi içinden geçeni, kalbinin sesini dinlerse de
Kalbinin sesini dinlerse.
Şenol Güneş mi?
Şenol Hoca olur.
Ben de son bir şey söyleyebilir miyim?
Yo söyle istediğin gibi.
Ben Türkiye'de başarılı olan Portekizli, İspanyol ve Hollandalı teknik adam hatırlamıyorum.
Ya her şeyin bir ilki vardır. O ayrı bir şey de. Burada 6 kişilik bir ekibi varmış. O en azından bilgiyi vereyim de arada hani olursa sonra en başında söylemiş olalım. 500-600 bin euro civarında bir yıllık ücreti varmış.